Bebek geliyor.
Gelmiyor. Geliyor. Hayır gelmiyor, ben hazır değilim, ben vazgeçtim. Beziydi, mamasıydı, bisikletiydi, hep masraf, gelmesin ne olur.
Ikının.
Ikınmayın. Ikınma aşkısı, ıkınma aşkısı. Sen dinleme bunu, ıkınma aşkısı.
Geliyor.
Ertelesek ya da taksit taksit doğurtsak. Gelmesin. Gir içeri babası, babasının kuzusu, babasının kuzusu. Gir içeri, ben sonra doğurtacağım seni, gir içeri.
Geldi.
Ee, ne demişler? Bebek bonusuyla gelir.
Bonusu seviyorum çünkü ben ailemi, ailemi seviyorum.
Herkesin çocuğu denizde yüzüyor. Bizim Bonusçuk hala leğende yüzüyor.
Yahu hayatım, hayatım. Ben istemez miyim bonusçuk da engin denizlerde çıpıtak çıpıtak yüzsün. Ama bunlar hep masraf, masraf.
Bonusçuk, söylemedin mi daha babaya?
Neyi? O zaman önce buradan Opet'e, oradan da denize.
Bonusçuk haklı. Bonus üyesi Opet istasyonlarında dört kere yetmiş beş lira ve üzeri akaryakıt ya da otogaz harcaması yapın. yirmi beş lira bonus kazanın. Harcamadan önce Opet yazın, otuz üç kırka mesaj atın.
Çünkü ben ailemi, ailemi seviyorum.
Ne olur yapma artık bonusçuk. Bak babayı da ağlatacaksın ya.
Baba.
Babam dedin. Baba mı dedin bonusçuk?
Baba.
Baba dedi. Mutluluk gözyaşları bunlar bonusçuk.
Babalar için tek bir söz bile tüm bu yorgunluğa değer. Babalar gününüz kutlu olsun.
Şimdi bonusçuk, büyük dayın çemensiz seviyor. Ortanca dayın çemenli seviyor. Küçük dayın antrikot seviyor. Anneannen her çeşidini seviyor. Bir beni sevmiyor. Bu kadar pastırmayı alırsam seni ortaokula kadar anca okutabilirim. Ne yapacağız? Aha, bonus. İşte anne sütünün faydaları ya.
Bonusçuk haklı. Ramazan'da bonus üyesi market, akaryakıt istasyonları ve restoranlarda bonus ya da para kartla yapacağınız her yüz liralık harcamaya on lira, toplamda elli lira bonus. İlk harcamadan önce Ramazan yazın otuz üç kırka mesaj atın.
Bonusçuk. Karadağ da aramızda.
Çünkü ben ailemi, ailemi seviyorum.
Babaanne, kitap kurdu maşallah. Çok okuyacak. Masrafları hazırlan.
Ona göre abi.
Çok okuyacak çok.
Vallahi böyle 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 oynatacağım ha. Vallahi. Ne yapacağım ben? Ne? Bonus mu?
Bonuscuk haklı. yedi Ekim'e kadar bonus üyesi market, giyim, eğitim ve kırtasiye sektörlerinde bonusunuz ya da para kartınızla her yüz liralık alışverişe on, toplamda elli lira bonus. İlk harcamadan önce okul yazın otuz üç kırka yollayın.
Okula başlamasına daha çok var.
Büyük adam olacak anne. Alışsın ya.
Çünkü ben ailemi, ailemi seviyorum.
Bekle bekle, açtım kamerayı.
Haydi oluşma. Annesi oluşumuza müzik açalım da oynasın ya.
Aç babası aç. Bonuscuğum benim ya.
Evet.
Aa, Bonuscuğum ne yapıyorsun sen? Sen de görüyor musun babası? Aa, aa.
Çocuk oynuyor mu?
Oynuyor valla.
Aferin benim oğluşuma ya. Ya sen ne kadar güzel oynadın ya. Gel bakayım babasına. Gel bakayım buraya bonusçuk.
Bonusçuk kutlamakta haklı. Facebook'ta bir milyon beğeniyle Avrupa'nın en beğenilen kredi kartı olduk. Biz kocaman bir aileyiz ve ailemizi çok seviyoruz.
Bu ne bonus kardeşim seven sevene.
Bu ne bonus kardeşim böyle.
Her alışverişte bonus, her yer hediye.
Bu yıl bonusta boş yok diye.
Bonus ya da para kartla garanti posu olan her yerden yapacağınız her yüz T L'lik alışverişte on ile yirmi beş T L arası bonus. Toplamda yüz T L bonus kazanma imkanı. İlk harcamadan önce boş yok yazın, otuz üç kırka gönderin.
Mutluluk en büyük bonus. Ailece çok seviyoruz.
İyi ki varsın canım, iyi ki tanıdım seni. Dünyalara değişmem saçının bir telini. Seninle yeniden doğmuş gibiyim, İçmeden aşkınla sarhoş gibiyim. İnan mutluluktan uçar gibiyim. İyi ki varsın canım, canım. İyi ki tanıdım seni.
Baba ya, kızlar gelecek. Ben her doğum günümde aynı kıyafeti giyiyorum ama ya.
Bonusçuk, şu baharı bir geçsin halledeceğiz yavrum. Önümüzdeki yaşlara bakalım biz.
Vallahi ben de pasta yapacağım, yapamıyorum. Malzemeler bitmiş.
Hanım bırakma! Hanım çamaşır makinesi geldi hanım! Yani masraflar geldi mi? Üst üste gelir diye buna derim ben.
Ben de sana bonusun bahar kampanyası var derim.
Bahar kampanyası mı?
Bonustan bahar kampanyası. Bonus veya para kartınızla bonus üyesi market, giyim, beyaz eşya ve restoran sektörlerinde her yüz T L ve üzeri harcamaya on T L, toplam elli T L bonus. İlk harcamadan önce kazan yazın, otuz üç kırka yollayın.
Baba eyvah!
Ne oldu bonusçuk?
Pastırma almayı unuttuk.
Ustacığım bir dilimcik keser misin?
Anneannemler de geliyor.
Ustam iki dilimcik yapalım mı onu?
Babaannemler de geliyor.
Ustam üç dilim mi yapsak acaba?
Almanya'dan dayımlar da geliyor. Baba, bonusunu kullan biraz ya. Bonusu Ramazan kampanyasına kes.
Bonusçuk? Bu ne bonus ya?
on dokuz Temmuz'a kadar bonus veya para kartınızla yapacağınız market, akaryakıt ve restoran harcamalarınızda her yüz T L'ye on, toplam elli T L bonus. İlk harcamadan önce kazan yazın, otuz üç kırka yollayın.